Evet değerli gençler, e, bu gençlerimiz yaklaşık altı ay oldu değil mi? altı ay önce yanıma geldiğini.
Aynen, ve yedi ay falan oldu.
Evet, altı yedi ay önce yanıma geldiler. Böyle bir e, faaliyetin e, Rize'de olmasını arzu ettiler. Sokaklarda, köprülerde, sağda solda Street Work Out adlı bir e, spor ve eğlence formatı değil mi? Ne diyorsunuz?
Evet.
Hem spor hem eğlence değil mi?
Aynen, eğlence olarak yaptığımız.
E, evet, yaptığınız bir sporun e, bu şekilde bir tesis içerisinde yapmalarına e, arzu ettiler. Biz de belediye olarak bu konuyu projelendirdik. En hızlı bir şekilde onların e, kullanımına e, sunduk. Ben e, hemşerilerime hem e, gençlere e, böyle bir tesisin e, oluşturulmasına, e, onlar için e, bu çalışmaları yaptığımıza e, gerçekten çok memnunluk duyuyorum. Zira e, bugün modern e, dünyada, e, gelişmiş e, ülkelerde ve şehirlerde bu tür faaliyetler e, ön planda e, olan e, şehirlerdir. Biz de Rize'mizi bu manada e, benzer özellikteki faaliyetleri burada gençlerimize e, yaşatmak için e, gerekli adımları atıyoruz ve atmaya da devam edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sağ olun. Spor e, şu anda aslında diğer ülkelerde, yabancı ülkelerde daha çok yaygın. Türkiye'ye yeni yeni gelen bir spor ama çok hızlı yayılan, gençlerin dikkatini çeken bir spor. E, spor tamamen e, vücut ağırlığı ve kuvvet ve denge üzerine kurulan bir spor. Yavaş yavaş Türkiye'de biz de yaymaya çalışıyoruz bu sporu.
I'm making the night mine until the day.
Hadi.